Evet arkadaşlar, subap ayarımızı yaptık. Ee, ikinci gözün vidasına sıkıntı vardı. İleride onu değiştireceğiz sadece. Başka bir şey yok. Vaziyet işte böyle. Ayarlamak isteyen olursa Ahmet Usta'nın yanına gelebilir. Tutayım mı sen şeyi? Şu ucu şuna geldi. Gerdirmez mi?
Sıkıntı yok.
Gevşek hala. Şimdi bu emme mi oluyor? Hangisi şey oluyor?
Bak egzoz emme. Görüyor musun? Bak egzoz emme.
Hmm. Hı hı hı. Birazcık daha sıksan sanki.
İyi.
Azıcık daha böyle.
Yok, gayet güzel.
Bakayım dur. Elini çek. Var lan.
Bak zaten egzoz biraz normal boşluk olacak bunda. Emme biraz sıkı olur. Egzoz şey olur.
Hmm.
Yani yirmi ile yapmamız lazım da gerek yok. Ben işte onu birazcık gevşek bırakıyorum.
Şimdi hangisini yapacağız? Dördü mü?
üç. Şimdi üçü yapıyoruz. üçü yaparken de ne yapıyoruz? ikiyi basıyor. iki gelecek.
Şu tam hizalı olacak değil mi bunlar burada?
Aynen bak biri basarken öbürü
Sen şimdi bunu yapacaksın.
bak. Evet gördün mü?
Bu gevşek şey olacak.
Heh.
Sabit tam olacak.
Aynen. Aynen o şekilde oluyor.
Bunlarda bir şey yok aslında. Ha, sıkı mıdır, gevşek mi bilemem.
Bak, elle belli olmaz. Oradan sadece şeyine bakarsın.
Hı hı.
Ama ve lakin asıl iş burada.
Biraz gevşek gibi sanki.
Biraz gevşek. İkisi de gevşek.
İşte var mı?
Hmm. Çok gevşetmiş ya. Baksana. Mahucuğum niye böyle yaptı bilmiyorum ki. Mahucuğum. <laughs> Ya bu ayar cıvatalarından da olabilir.
Şimdi iyi mi?
<laughs> O hep boş yalnız. Biraz gevşek gibi değil mi? Hı?
Yok yok. Gayet güzel. Tatlı sıkı. Tatlı sıkı diyorlar ya.
Hı hı.
Budur işte, olay bu.
Şöyle hafif boşluk normal değil mi?
Boşluk olacak, illa ki olacak.
Evet arkadaşlar, Ahmet Power devam ediyor.
<laughs> Power he. Vay be, görüyorsun değil mi?
Ahmet Power kabloya takılıyor şu an, kabloya uyuz oldu.
Yok şimdi iteklerken kırarız mırarız, hiçbir işe yaramaz. Şimdi dördü yapıyoruz. Dördü yaparken de aynı sistem bak. Biri basacak, biri inecek.
Şimdi dört yaparken dört şu oluyor.
Evet. Dört.
dördü yaparken neyle eşitliyorsun? bir ile mi eşitliyorsun?
Şimdi bir ile dört basar. iki ile de üç aynı basar.
Hı.
Şimdi dört yapmak için mecbur biri basacak. iki yaparken de üç, üç yaparken iki.
Ben anladığımda bununla bu aynı hizaya geliyor değil mi?
Aynen.
Hı.
Hizaya, hizaya gelmiyor. Biri bunlar basıyor, bunlar e, açıyor.
Ha.
Yani şimdi ya ikisi de ön üst tepe noktasını bulman lazım. Ama bu da sıkı. Gördün mü?
Hmm.
Bu da sıkmış Abdullah. Anam anam girmiyor lan. Şu iyi gibi.
Evet, hortumlar bize engel olmaya çalışıyor. Dur, ver kanka ver. Hı.
Hmm.
Sıkı mı hala?
Böyle biraz tatlı sert. Yani normalde yirmi emmeler yirmi ile yapılması lazım ama şimdi birazcık tatlı sıkarsa
Hı hı.
gayet güzel oluyor. Bak şekil A'da görüldüğü gibi.
Hı hı.
<clears throat>
Subabın ayarını neyle sıkıyorsun kanka?
Aha bununla.
Kaçlık o?
Kaçlık değil bu subabı her tornavidası diye geçer. Orijinali budur. <laughs> Arabaların ama yani bulamadıkları için <laughs> öyle oluyor.
Ha, çoğu kerpeten de sıkar arkadaşlar. Bunu bir elden sıkman lazım buradan. Arkadaşlar eğer subap ayarında sıkıntı varsa yazabilirsiniz.